Hiç şekil yapmasak mı?
He kardeş vallahi ben arabadan uçmuyor.
Oh yeah. Erkekler. Yapma oğlum ya.
Yapma diyoruz. O mermiler bittiği zaman sana mermi alınmayacak bu arada. Var da sıkıyor amına koyayım. Bin hadi bin. Silahla binemiyorsun ha.
Yarraydık. Erkek bana gözüme. Koşarak gelecek ceza ona amına.
<laughs>
Ezlan valla. <laughs> Binemiyorum. Beni çarpa çarpa götürsene oraya.
Ya hadi Hüso.
Amına kodumun adamı. Binemiyoruz işte da kanka.
İyice öne doğru pus. C'ye bas.